Samsunlu vatandaşlara sorduk. Birleşmiş Milletler nedir? Birleşmiş Milletler'in ne gibi görevleri vardır?
Birleşmiş Milletler bildiğim kadarıyla bazı ülkelerin birleşerek, bir araya gelerek bir Birleşmiş Milletler Kuruluşu diye bir teşkilat kurulmuş. Yani bir savaş durumunda veyahut da barış durumunda birlikte karar alıp birlikte o kararı aldıkları kararı uygulamaya koyulan bir teşkilat olarak bile biliyorum yani.
Dünyadaki bazı ülkelerin bir araya gelip bir karar alınacağı zaman ona başvurduğu bir kurumdur, kuruluştur. Ya görevleri nelerdir? Bazı kararların alınmasında ne bileyim etkili olurlar, birbirine danışırlar. Yani ne yapalım ne veya yapılacak bir şeyi hani masaya yatırırlar en azından.
Bilgim yok ya.
Hiçbir şey gelmiyor mu?
Gelmiyor aklıma. Bak gelmiyor.
Bunlar halkla ilgili, yani dünya ile ilgili düzenleme kuralları ama hiçbir düzenleme de yok yani.
Yani Birleşmiş Milletler normalde faydası olması gereken özellikle mültecilere, mülteciler konusunda çok basit kalıyorlar yani.
Sözlük anlamını bilmiyorum da birkaç tane ülkenin bir arada oldukları bir topluluk, yani bir grup. Valla daha çok şey herhalde bu benim bildiğim kadarıyla Amerika ve Avrupa'nın içinde olduğu bir grup olduğunu düşünüyorum.
Birleşmiş Milletler yani uluslararası bir örgüt, bir takım ülkelerin bir araya gelerek oluşturduğu uluslararası bir batı kaynaklı bir örgüt.
Şeytan bitti.
Neden böyle?
Şeytan, dünyanın şeytanı. Tamam. Cevap bu kadar. Uzun vade. Şeytan, insanları katleden.